Saman normalde geçen sene göre 70 liraydı, 60 lira çuvalı. Şu an 100 lira.
Gör, gör, Allah hayırlı etsin. Allah kabul etsin.
Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronayla birlikte gerek sosyal gerek ekonomik açıdan zor zamanlardan geçiyoruz. Önümüz bayram ve bu bayramda kurban artışları geçen seneye göre nasıl? Kurban artışlarındaki son durumu sormak için kurban pazarına geldik. Şimdi söz kurban satıcılarında.
Etkiliyor. Şu an yani normalde piyasa geçen sene bu sene biraz normal ama yani bizim yaptığımız masrafla şu an getirip burada sattığımız mallarla gerçekten yani kurtarmıyor. Yani o kadar sıkıntımızı müşterimize de söylüyoruz, yine de aynı o dile getiriyoruz. Yani bir türlü yemin torbası 95 olmuş, 110 olmuş. Samanın tonu 1500 olmuş, 1400 olmuş. Yani bu sıkıntıları gidermesi için bütün yetkililere söylemek istiyoruz. Yani müşterilerimiz gerçekten maddi ve manevi bizi çok zorluyor yani.
Şimdi normalde bu devlet buna el atması lazım. Senin bir şey olacak. Bir yerin olacak, sen oradan alıp marketinde kesip marketine vereceksin. Şimdi adam doğudan gelmiş, kamyon 6 bin lira. Ondan sonra sen bir hayvana 2 lira fazla çektiği zaman hayvan kalıyor. İki hayvanı kaldığı zaman buraya memlekete götürmek mesele. Ya 5 lira vereceksin ya 2 lira vereceksin. Ondan sonra da götürmek meseledir. Biz doğudan gelenler çok zor durumdadır.
Korona satışları etkiledi mi?
Bayağı etkiledi. Bayağı etkiledi. Satışlar pek nadir. Yani millet toplu olarak gelemiyor. Önce fiyatlarıydı. Şu anda fiyatlar bayağı düşük fiyatta başlıyor. Hayvan da azdır. Az olduğu halde şu hasta nedeniyle pek millet giremiyor pazar yerlerine.
Yani bu pazarda her şey zor. Yani Muş'tan kalktık buraya geldik. Bu pazarda yani her şey bir alem, bir zor yani.
Bir de burada adam hayvan yerini yapmış, insan yerini yapmamış. Çatıda yatıyoruz. Şu çatıda yatılır mı?
Normalde şu an durum biraz vahim. Şu an durum biraz vahim. Neden vahim dersinse alıcı fırsatçılık yapıyor. Satıcıya karşı alıcılık direniyor. Adamın 15 milyarlık malına 11-12 diyor. Bu da satıcının zararına. Yani herhangi bir faydası karı olmadığı anda kalıyor mağdur durumda.
Şöyle diyelim, yem bize verirlerdi 70 milyona, bir gün veriyor 96 milyona, 93 milyona yem veriyorlar.
Büyük ihtimal hani gelen hayvanın çoğu doğudan geliyor. İşte bir sene, iki sene emek veriliyor. Bir emeğin karşılığını buradan almak için herkes bayram bekliyor. Özellikle hayvan ticareti yapan insanlar.
Şu an geçen seneye göre biraz daha yüksek durumda. Onu etkileyen aslında olay her şeyin pahalanması, her şeye zam gelmesinden dolayı, ekonominin özellikle artmasından dolayı yeme gelen fiyat, samana gelen, balyaya gelen fiyat ister istemez et fiyatlarını da arttırdı. Et fiyatları artınca memleketinden alınan hayvanlar yüksek fiyata alınınca kurbanı da bu şekilde etkiledi. Bu sene en önemli olaylardan biri koronavirüs olayıydı. Koronavirüsten dolayı hayvan gelecek mi, gelmeyecek mi veya da toplu olarak hayvan satımı olacak mı, onlar etkiledi.
Az hayvan gelince bu sefer fiyatlar da arttı. Kurban pazarlarından ziyade aslında çiftliklere de çok insanlar yönelmeye başladı. Hani ben uğraşmak istemiyorum, pazara falan girmeyeyim. Direktmen gidip çiftlikten alayım. Kesimim falan oradan olsun, o şekilde olsun.
Bu pandemiden dolayı biraz sıkıntılı gibi görünüyordu. Hani insanlar biraz daha tedirgindiler. Özellikle büyükbaş hayvanlarda hisse yapılma konusunda ve kesim yerlerinin biraz sıkıntılı olduğu için bu yüzden biraz insanlar tedirgin bakıyordu.
Geçen sene 10 lira verdiğimiz hayvanları bu sene 9 lira verdik. Yani bu sene hiçbir sene benzer bir sene geçmedi. Biz bu sene zarar ettik. Yani şimdi Sağlık Tarım Bakanı dedi ki hayvanlar 25 lirada, şimdi 21 liraya düşmüş, 22 liraya düşmüş. Ki alan yok ki. Kime söylüyorsa diyor ki
Etin kilosu burada pazarda 50 lira, 55 lira gelen kurban eti marketler 80 liraya veriyor.
800 800 tut. 800 800. 800 800 800 800 yok 800. Tamam adam tuttu bitti. Tut dayı 800 800 Allah hayırlı etsin.
Tamam mı? Ondan sonra da bizi de göz ağrısı etmesi lazım. Bak bizim burada bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Sıkıntı dediğimiz biz bu pandemin olayından 1500 kilometre zaten yol gelmişik. İkinci bir gitmemize de takdir onundur. Müsaade etmesin. Hayvanlarımızı belli bir süreçte belli bir değeriyle buradaki kalan hayvanlarımızı mümkün olduğu kadar kurumlara kestirmesini rica ederiz.
Yok bakın. Biz burada mesela ne yemeğimizi doğru dürüst yiyebiliyoruz, ne ekmeğimizi yiyebiliyoruz. Tavanda yatıp kalkıyoruz. Yani hayvan yeri güzel yapılmış da ama insanı düşünen hiç kimse yok mu? Bizim değerimiz bir hayvan kadar da yok. Gerçek yoktur yani.
Hepiniz dışarıdan geliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii hepimiz doğudan geliyor, batıdan gelen ya çoğu her yöreden gelen insanlar var. Yalnız bakın hayvan yeri düşünülmüş, tamam para kazanma şeyleri biz buraya bir kahura 5 milyar veriyoruz. 20 günlük 5 milyar para veriyoruz. 3 milyar, 4 milyar 750'ye bu 20 hayvanlık yer vermiş almışım. Ama o bizim de yerimiz yok.